Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılbaşı konseptine büründüm. Noel Baba şapkam ve yanımda yılbaşı ağacımla birlikte. Bugün size bu videoda bu yılbaşı ağacını nasıl yaptığımı anlatacağım. Ama tabii ki bugün sadece bu şekilde ledlerle süsledim. Ama tabii ki bunun diğer aksesuarları da var. İşte kar tanesi, hediye paketi vesairesi, ıvırı zıvırı. Bunları da başka bir videoyla anlatacağım. Videomun çok uzun olmasını istemedim. Çam ağacımız <laughs> burada gördüğünüz şekilde. Ben bunu çok sevdim. Burada bir düğmesi var. Bastıkça değişiyor. Bu ledleri renklendiren arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Bunlar sadece sarı ledlerden oluşuyordu. Ama bana bir iyilik yapıp bunları renklendirdi. Hadi videoyu izleyelim. Şu şekilde bir kartonum var benim. Bu duşakabinin kartonuydu. Eve duşakabin takılınca ben bu kartonu atmadım. Genelde puzzle'ların arkasında kullanıyordum ama yılbaşı ağacına kısmetmiş. Bu kartonumun boyu benim 107 santimetreydi. Ben bunu 10 santimetrelik 10 eşit parçaya böleceğim. Altından da 7 santimetre boşluk bırakacağım. O 7 santimetrede ağacın gövde kısmı olacak. Aşağıdan 7 santimetreyi ölçtüm. 7 santimetreyi çiziyorum şu an. Ve bunun enini ölçtüm. Eni de 48 santimetre. 10 santimetre 10 santimetre işaretliyorum şu an. Karşı taraftan da işaretliyorum. İşaretlediğim yerleri birleştireceğim.
Evet, sonuncusunu da birleştirdim. 48 santimetrenin ortasını buluyorum. 24'er santimetre. Bunu da birleştireceğim. Çünkü ağacımın yapraklarını çizerken orta noktaya ihtiyacım var. Şimdi de ağacımın tepe noktasından aşağıda 7 santimetrelik ayırdığım kısma kadar üçgen şeklinde çiziyorum. Ağacımın yaprak kısmının bitişini belirleyecek bu üçgen. Daha sonra bu üçgeni baz alarak her 10 santimetrenin bittiği yerden bir diğer 10 santimetrenin bittiği yere verev çizgiler çiziyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi de ağacımın en aşağıdaki gövde kısmını oluşturacağım. Gövde kısmında 14 santimetre seçtim. 7, 7, 7 sağ taraftan, 7 sol taraftan 14 santimetre. Onu da işaretliyorum. Şimdi de maket bıçağımla bu işaretlediğim yerlerden keseceğim. Gördüğünüz gibi bu tarafını kestim. Diğer tarafını da keseceğim. Evet, son hali bu şekilde. Ağacımın 3 boyutlu görünmesi için birbirine geçmeli olacak. Bunun için bir tarafının üst kısmından çentik atıyorum. Diğer tarafını da alt kısmından çentik atıyorum. Birbirine geçirtmeli olsun diye, geçirirken kolay olsun diye.
Ben ağacımı fon kartonlarıyla kaplayacağım. Yeşil parlak fon kartonu aldım. Ağacımı üstüne koydum, kalıp çıkarıyorum. Kalemle işaretliyorum keseceğim yerleri. Maket bıçağıyla kesiyorum. Evet, bu şekilde koyduk, yapıştıracağız. Ben tutkalla yapıştıracağım. Silikonla da denedim. Ama tutkaldan daha çok memnun kaldım. Tutkalın kuruma süresi biraz geç ama daha kalıcı, daha iyi yapışıyor. Ya da ben silikon tabancasını henüz tam kullanmayı öğrenemedim. O da bir seçenek tabii. Bu tarafını yapıştırdım. Gördüğünüz gibi böyle elimle düzleştiriyorum. Diğer tarafını da yapıştırıyorum. Ben bunu sıkarken tutkalı biraz fazla sıkmışım. Kuruma süresi biraz geç oldu. Daha az sıkmanı, benimkinden daha az sıkmanızı tavsiye ediyorum ben.
Evet, gördüğünüz gibi bayağı sıkıyorum burada. Evet, gördüğünüz gibi her yerini kapladım. Şimdi de tabii de kurumaya bıraktım ben bunu. Birkaç saat kurudu. Birbirine geçirdikten sonra şimdi de bunu silikonla yapıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi silikonumu sıktım. Evet, yapıştı şu şekilde gördüğünüz gibi. Videoyu izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.